Hayırdır, kan mı o ya?
Ha yok yok. Önemli bir şey değil o.
Buyur abi.
Duygu?
Baba.
Hayda.
Sen ne arıyorsun burada?
Baba pilot rahatsızdı. Ben de ilaç getirdim.
Benim arkada bir ceketim vardı da.
Anladım abi.
Oğlum senin bu üstündeki ceket kaç beden?
48 abi.
İyi, çıkar bakayım.
Pilot! Hayırdır? Nereye böyle? Bizden iş istedin. Sana burada iş verdik. Sen kalktın ne yaptın? Benim abime ihanet ettin pilot.
İhanetlik bir durum yok. Necmi, İhanetlik bir durum yok.
Sen onu şimdi abime anlatırsın.
Ben bekleyemem Necmi. Benim acil işim var.
Bekleyeceksin.
Oğlum bakar mısın? Pilot bey burada mı?
Aman efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu ne güzel sürpriz. Nasılsınız?
Sağ ol. Bu tarafta biraz işim vardı. Uğrayıp bir acı kahveni içeyim dedim.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Duygu. Da ben de tam çıkıyordum.
Çıkıyor muydun?
Hı.
Nereye?
Hale gidecektim ben. Ya buraya mal satan kabzı mal. Mal çıkmış da kazıklıyormuş burayı. Ben de şimdi daha dürüst birini buldum. Onunla bir görüşme ayarladım. Şartlarını konuşacaktık. O yüzden şimdi adam bekliyor. Çok da bekletmemek lazım. Ayıp olur. Beraber çıkalım mı?
Aferin sana. Burası senin ekmek teknen. Dolayısıyla her şeyine sahip çıkman lazım. Aferin.
Tabii efendim. Tabii. Sonuçta onlar bizim veli nimetimiz değil mi? Çıkalım isterseniz.
Tabii.
Soğuk depoda kaldım demiştin. İyi misin sen?
Ha yok, iyiyim. İyiyim. Bir sorun yok yani.
Sen yine de şundan bir tane al da ne olur ne olmaz.
Yarın elinden zehir olursa içerim. Hadi çıkalım çıkalım hadi.
Sende bir haller var gibi.
Yok canım. Nereden çıkardın? Ne hali?
Ne bileyim böyle diken üstünde gibisin sanki. Telefonda da bir garipti. Yine benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Yok. Duygu. Ne saklayabilirim ben senden? Bak alınıyorum ama ha. Hadi hadi. Malum adam bekliyor.
Duygu, benim buralarda bir iki işim var. İstersen arabayı sana bırakayım.
Yok babacığım, pilot beni bırakır.
Ha tabii tabii. Ben bırakırım efendim.
İyi pekala. Yalnız unutma, bana bir kahve borcun var. Bir daha geldiğimde içerim.
Ne demek efendim? Her zaman. Başımızın üstünde yeriniz var.
Allah'a ısmarladık.
Alican, ne yapıyorsun burada?
Sen ne arıyorsun?
Sen ne arıyorsan onu arıyorum.
Ben hiçbir şey aramıyorum ki akıllım. Hemşireler beni arıyor.
Neden?
Yat. Yat, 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 yat. Tam siper, tam siper. Ey kafayı ey.
Sen de mi hastasın? O zaman sana da iğne yaparlar.
Evet, ben biraz korkuyorum Alican.
O zaman kaçalım.
Ama kaçarsak hastalık da peşimizden gelir.
Gelir mi?
Gelir ya. Sen korkundan kaçarsan korku büyür. Korkunun üstüne gitmen lazım.
Sen korkunun üstüne gittin mi?
Gittim. Ben üstüne gittikçe korku küçüldü, küçüldü, ufacık kaldı.
Bana da öğretir misin?
Tabii ki öğretirim. Bundan sonra hep senin yanında olacağım. Ver bakalım elini.
Yanımda olacaksın ama.
Hep.
Söz mü?
Söz.
Alican. Alican. Ben yukarılara baktım ama bulamadım.
İğne çok acıtıyor mu?
Birazcık. Ama ben iğne olurken sen elimi böyle tutarsan acımaz. Tutar mısın?
Tutarım ama sen de benim elimi tutarsın, olur mu?
Olur.
Anlaştık.
Anlaştık.
Elimi tutarsa yine o zaman hiç acıtmaz değil mi?
Yok, acıtmaz. Ama biraz acıtacak olursa zaten elimi tutuyorsun ya. Elimi sıkarsın, ben de hemşireye kızarım. Olur mu? Hadi odamıza gidelim.
Ali. Çok korktum. Çok korktum. Silah seslerini duyunca sana bir şey oldu sandım. Çok korktum. Ali. İyi ki varsın.